Gönderdi.
Sayın seyirciler, Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç İstanbul'da üniversite öğrencilerine din ve devlet ilişkileri konulu bir sempozyumda seslendi. Arınç, Atatürk'ten kiliselerde kıyılan nikaha, hatta ateizme kadar pek çok konuda çarpıcı mesajlar verdi.
Ama laiklik konusu netameli bir konu. Bugün laikliğin yeniden yorumlanması gerektiği konusu Türkiye'nin önemli bir konusudur.
Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç İstanbul'daki Doğuş Üniversitesi'nin konuğuydu. Öğrencilere Din Devlet İlişkileri Sempozyumunda seslendi. Laiklik yeniden yorumlanmalı cümlesini o konuşmasında kurdu. Örneği Atatürk portresi üzerinden verdi.
Biz duvardaki bir portre değiliz. Şurada duvarda bir portre olsaydı eminim, mesela Atatürk'ün orada ışıkla verilmiş şeyi. Dikkat ederseniz hep aynı istikamete bakıyor. O fotoğraf orada kaldığı müddetçe aynı istikamete bakacaktı. Düşünceleri geliştikçe, anlayışları geliştikçe, dünyadaki bir takım teknolojik imkanlarla dünyayı tanımak mümkün oldukça düşünceler elbette farklılaşabilir.
Arınç, Türkiye'deki laiklik kavramının Fransa'ya benzediğini vurguladı. Ama Fransa'da farklı uygulamalar olduğunu dile getirdi. Kilise nikahları tartışılmıyor dedi.
Kiliselerde nikah kıyılması konusu bugüne kadar hiç tartışılmadı. Tartışılmaması lazım. Bunlar bir taraftan toplumun gelenekleri, görenekleridir, bir taraftan inancıdır, bir taraftan sosyal imkanlar sebebiyle bu kullanılmaktadır. Ama Türkiye'de bunların hepsi yeri geldi tartışıldı.
Arınç konuşmasında laikliğin bir yaşam biçimi olduğunun da altını çizdi. Laiklikle dinsizlik birbirine karışmamalı diye konuştu.
Din hayatın en büyük gerçeği, bu fıtri bir inançtır. İnanırsınız veya inanmazsınız. İnanmamak da bir inanç aynı zamanda. Ben seni hor ve hakir görmem. Seni bu inançsızlığından dolayı sorgulamam. Bu inançsızlığından dolayı diyelim ki atesin sen, sen şundan mahrumsun diyemem.
IMF Türkiye temsilcisi